Yeni tip koronavirüs salgını için alınan tedbirler çerçevesinde vatandaşlara evde kalmaları konusunda çağrılar yapılırken ara verilen eğitim ile öğrenciler ve eğitimciler de evlerinde kendilerini tecrit ediyorlar. Bu sayede salgının Türkiye'de fazla can kaybına neden olmadan atlatılması planlanıyor. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim Genel Müdürlüğü de okul öncesi eğitim kurumlarında eğitim alan çocukların da evde kalması için kampanya başlattı. Kampanya kapsamında evde kalan ve dışarı çıkamayan çocuklar yaptıkları gökkuşağı resimlerini evlerinin camlarına asıyorlar. Bu sayede çocukların evde kalması ve bu resimleri gören ebeveynlerin de çocuklarını dışarı çıkartmamaları, dışarıdaki diğer çocukların da evlerinde kalmaları sağlanıyor. Kampanya kapsamında Düzce Şükran Öney Anaokulu öğrencileri de evlerinde yaptıkları gökkuşaklarını evlerinin camlarına asarak diğer yaşıtlarına örnek oluyor. Hem yaptıkları gökkuşağı resimlerini evlerinin camlarına asan Şükran Öney Anaokulu öğrencisi minikler, yaptıkları ve camlarına astıkları gökkuşağı resimleriyle fotoğraf da çektiren minik öğrenciler, fotoğraflarını ise sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar. Böylece farkındalık oluşturan minikler sayesinde onlarca çocuk da evlerinde kalarak dışarı çıkmıyor.